Herkese merhabalar, ben Tevfik. Hepiniz hoş geldiniz. Ranch Simulator oynayacağız. Osman da bizimle birlikte. Osman sütleri sağmaya bile başlamış hatta. Ee, oyundaki F P S'te küçük sıkıntı yaşıyoruz. Tavuklardan kaynaklı olabilir diye düşünüyorum. Onun için şu tavukları sosis falan yapacaktım ama sosisle uğraşmayacağım, götürüp canlı canlı satacağım. Civcivleri e, ikinci bir kendimizin yaptığı kümese ihtiyaç duyabiliriz. Çünkü onlar da bayağı yüksek. Aa, bizim şeyler, yumurtalar hala civciv veriyor biliyor musunuz? Yumurta sepetinin içinde hala civciv çıkıyor. Ama işin garip tarafı
Vay, baya süre uzamış herhalde onda ya.
işin garip tarafı yumurtalar azalmamış e, şeyde. E, normalde yumurta bitiyordu ya sepetin içinde. Onlar duruyor.
Evet. Belki düzeltmişlerdir hatayı.
Belki de. Neyse ben hemen gideyim şunları satayım geleyim. F P S sıkıntımız belki buradadır. Ona götür, götürmüş oluruz. Marketten istediğim şey var mı?
Şu anlık yok ya.
Tamamdır. Ee, bu arada Oyuncu Plus T V ve Selim Selim evet. İsimleri yanlış hatırlıyorsam kusura bakmayın. Selim sanırım belirtti. Yumurtalı mavi peynir yapılıyormuş. Onu da bir deneyeceğiz. Ben çiftlikten uzaklaştıkça F P S'im yükseliyor. Şu an kırk altıyı kırk yediyi gördü.
Olabilir çiftlikten alakalı ya.
Belki
Ağırdaki şeyleri de şey yapmak lazım.
ahırı büyütmemiz gerekebilir ya. İçerideki inekler şey de olabilir. Şimdi canlı yayın olsaydı bunları, tavukları şey yapacaktım normalde. Ee, neydi onun ismi?
Sosis mi?
Sosis falan yapacaktım da kayıt olduğu için çok uzar orası. Ama e, bugün on ikide canlı yayın yapacağım. Eğer katılırsanız sevinirim. E, gündüz on ikide. Gece, bugün gece kayıt yok. İki tane mavi şeyden aldım. Şey varmış bir de, ne demişlerdi? Ocak satılıyormuş. Bakayım ocak neredeydi? Görmemiş miydim ocağı? Ocak yok, göremiyorum ben.
Ocak ben de göremedim ya.
Yorumlarda Ramo belirtmiş. Daha ocak satılıyor işte, daha hızlı peynir yapabilirsin diye ama ocağı göremiyorum şu an. Allah Allah. Neyse. Ben şimdi şeyi aldım. Mavi peynirlerden. Yemimiz falan vardı idare edecek kadar. Böyle belki beş tane eklesek de bir şey olmaz.
Ya bu dorse falan ne kadar tatlı oldu ya. Keşke başında olsaydı şunlar. Senin F P S'in güzel değil mi? Ben tavukları satınca bir elli beş altmışı gördüm ya.
Ben şu an hala on beşteyim.
Hmm. O zaman o ahırı hemen...
Ağırdaki şeyler pisliklerden de olabilir yani.
Oradaki pislikler vardı zaten ama ahırı büyütsek mi acaba? Ya da civcivler yapıyor. Civciv sayısı çok arttı ya.
O civcivleri aynen.
Oraya olmadı ben yarın canlı yayında ikinci bir kümes yaparım. Eğer senin son dersin boş falan olursa ben yayında olursam direkt katılabilirsin.
Tamam. O
Mutlu olurum yani katılmanda.
başladığın saatte katılamayabilirim de sonradan dahil olurum.
Ha, aynen. Dediğim gibi istediğin saatte katılabilirsin. Ben birkaç civciv falan getirdim. Sen sütleri içeri mi aldın?
Evet. Üçlü de dolu.
Şurada dolu. Tamam. Onlardan
Kovalar da dolu. Yani onları biraz bir kovayı falan peynir yapman lazım. Çünkü bir beyaz inek sağılmadı.
tamam hemen olmazsa onu yapayım. Ee, şey yapayım diyecektim ben de. Tavukların suyu falan yok diyecektim.
Tamam, bir tanesini yapsan yeter abi.
Tamam. Bir tanesini hemen yapıyorum. Şu yumurta sepetini alalım. Bakalım dediğimiz gibi yumurtalı yapalım. Halihazırda bir sürü yumurtamız da var. Şeyler ne durumda? Heh, bunların bazıları kurumuş. Onları şöyle toplayabiliriz. iki, dört, altı tanesini hemen yapalım. Aynen yumurtayı ekliyor.
Ka- bir tane mi ekliyor sadece peki? İki tane falan ekliyor mu?
Yok, bir tane ekliyor. Bu arada bunun tarifini e, sanırım şeyde görmüşler. E, yorumlarda gördüm ben. Remove. E, remove dedim. Boşalttı.
Şu an çok değişik şeyler yapıyorum ama ne yaptım ben de bilmiyorum.
Remove ya boşaltıyor, siliyor galiba. Onu basmasan olacaktı.
Sildi galiba. Heh, tamam şimdi. Az önce E gözükmüyordu ama Start Cooking gözükmedi. Ondan yapmıştım. Ee, şimdi bunları bir yapalım. Bunlardan altı tane. İçerideki altı boşluğa bunları koyarız. Ha, şey diyordum. Vadinin Diyarı YouTube kanalında görmüşler. Arkadaşa da teşekkür edelim. Ee, sonuçta o da bizden daha önce bulmuş. Onun hakkını yememek gerekiyor. Benim hiç aklıma gelmemişti yumurta katmak.
Yayın için süt bayağı hazırlık oldu ama ya.
Efendim?
Yayın için diyorum, süt bayağı hazırlık oldu.
Ha evet, yarın yayında biraz daha rahat oluruz. üç oldu. Yarın daha ben mavi şey alıp geleyim. Kova kova taşıyor, kıyamam ya. Ekmulu mold. iki iki dört tane oldu. beş oldu. Sadece yumurtalı oluyor mesela. Evet, sadece yumurtalı oluyormuş. Bayağı farklı şeyler oluyor demek ki ya.
Acaba etin içine falan, kıymanın içine falan da katılıyor mu ki yumurta?
Yumurta mı?
Evet.
Acaba kıyma pişiriliyor mu? Ne diyorsun?
Bilmiyorum.
Yumurtanın birini yere attım ya. <laughs> Neyse. Ek. Direkt yumurta oldu. Yumurtalı. Mavi. Normali var. Farklı farklı bir sürü şey yaptık. Tamam, şunları da pişirelim hemen de. Ah, sen de böyle değişik bir şey ol. Marketin ihtiyaçlarına göre sipariş götürmek daha iyi ya. Elimize stok tutacağız. Marketin ihtiyaçlarına göre götüreceğiz bence.
Bu geyik, ayı eti falan avlayıp orada tutmalı aslında. Mesela birkaç tavuğu da öldürüp etini tutmalı.
Bu saklama kapları var ya, saklama kaplarını alırız, onları doldurur, orada kenarda bırakırız aslında.
Genellikle onları istiyor çünkü. Yani çünkü bir nokta yedi kat falan iyi fiyat yani. iki bin üç bin liralık malzeme sattığımızda.
Evet, kesinlikle fiyat. Tamam, ben burayı böyle bıraktım. Ee, şu ahırı büyütmeye çalışalım. Kereste yapmak gerekecek.
Burada dışarıda horozlar var. Onlar nereden kaçtı ki?
Siyah horozlar. Aa, kapıları açık baksana. Ahırdan önce bir şey yapacaktım ben. Tavuklara su koyacaktım. Hatırladım.
Ben ahırı genişletiyorum hafiften. Para var zaten baya.
Tamam, tamam, genişlet. Ben tavuklara su şey yapayım. Civcivler çıkmış yine bir sürü. Ama tavukların problemi büyük. Civcivlerde de aynı. Ben hemen şu sularını doldurayım tavukların. Ya bazen şu kolu o kadar hızlı döndürüyorum. Bazen de o kadar yavaş döndürüyor ki.
O kendi sevimde elle dönen kıyma ve sos makinesi var. Onları güzel döndürüyorum da e, şey su kuyusu bayağı eziyet oluyor ya.
Evet. Suyu parayla getirecekler bana, o olacak ya. Diyeceğim paraya bidonla getireceğim suyu.
Ama o da o da gene gerçi bir eziyet oluyor. Al getir getir.
Yani aynen. Bu işin iki dolara falan alıyor bir de zaten. Güncelleme öncesi öyleydi yani.
Aslında çok para kazandıktan sonra şu an mesela pek sorun değildi.
Haziran'dan sonra yeni kayda başlarsak var ya, buralara gelmek bayağı sıkıntı. Çünkü başta parayı domuzdan buluyorduk. Ee, domuzdan parayı bulunca gidiyorduk.
Ya ama aslında gene domuzdan bayağı para buluruz abi ya. Çünkü ben kendi sevimle kestim yirmi tane falan et çıktı. Sosisleri kurutup satınca bin iki yüz altmış lira falan para kazandım yani.
Bir domuzdan mı?
O yirmi beş et falan çıktığı zamanı beklersek iyi olacak.
Sadece bir domuzdan mı?
Bir domuzdan bir domuzdan.
Çok iyi. Yarın canlı yayında zaten domuzları falan keseriz. Bakalım civciv. Yanlış hesaplamıyorsam tavuklar iki günde bir yumurtluyor. Şey civciv veriyor. Bir gün boş yumurtluyorlar, bir gün civciv veriyorlar. Bu da günlük ortalama bize beş civciv falan yapıyor. Yani bir gün dört ise bir gün al, işte altı tane.
Onların büyümesi dört gün sürüyor herhalde bir tavuk olma süreci.
Evet, üç dört gün sürüyor rahat.
Ya beş günde bir bir tavuk geliyor.
Yani
Daha doğrusu beş günde beş tavuk geliyor. Her gün bir tavuk geliyor.
her gün bir tavuk. Yok ya, şöyle günde beş civciv artı günde beş tavuk geliyor. İşte tavuk civcivler büyüyor.
Tabii sıfırdan olmadığı için o da var.
Aynen öyle. Kümes şey, oraya yardım lazım mı?
Ay, Ağırı yapmak için lazım yani taşımak için keresteleri.
Araba getireyim mi?
Getir. Ya en yükseğe geliştiririz herhalde de bu son kademe galiba ağırın.
Tamam. Ben şu şey yemleri indirip getiriyorum arabayı. Sen kereste kesiyor musun şu an?
Evet evet bayağı birikti.
Tamam. O büyük dorseden almadık bir tek. Arka dorse.
Onu da Jeep alırsak ona daha güzel olacak gibi geliyor bana.
Aynen. Onun için de o dediğin şeyi almamız lazım.
Ağır bu kadar kullanmıyor ya. Yetmez bunlar. Götürelim mi diyorsun?
Elle de götürebiliriz ya, fark etmez.
Diyor, ben arabaya arabaya yüklüyorum.
Son kademesi galiba, değil mi?
Bilmiyorum ki, belki bir kademe daha vardır en fazla.
Jeneratörü kapatıver abi.
Tamam. Ben daha büyüyecek mi bakalım. Ben şu ayının oyunun bir gamma ışığını biraz arttırayım.
Büyümüyor.
Aynen.
İçer bölmeleri yapalım.
Ona belki paramız yetmeyebilir de. Bölümün içine şeyi de yaptı. Kafesi de yaptı ha.
Para yetecek gibi ya.
Tamam. İnekleri düzgünce bir yerleştirelim şuralara da. Burada beyaz var. Beyazı kapattım. Sarı çıkıyor orada.
Yemekleri var mı oranın abi?
Ben kendiminkine koydum. Bir kapatayım. Tamam. Beyazları kapattım ben.
Kapılara da üçer odun koyalım, çıkamıyorlar öyle.
Olur. O da olur. Gel bakalım. Gel gel gel. İnekleri de biraz daha düzene sokmuş olduk.
Tamam, biçer şey, çim biçme makinesini burada içeri sokarız. Şu çimleri toparlarız olmadı ya. Yarın yayında ben temizlerim buraları.
Ben ne yaparım ya, fark etmez.
Bizim domuzlar büyüdü ya var ya. Neyse bunlar yarın yayına kalacak.
Ama yemiyle doldurmamız lazım abi. Yoğurt moğurt bir şey satıp da peynir.
Şey, param yok.
Evet. Ya yüz elli lira da daha yarısında da.
Tamam, ben doldururum ya yarın olmazsa.
Bu, bu domuzları içeri alalım bence.
Bunu da koyayım.
Çünkü burada yemleri yok. Bir daha dökmeyelim.
Tamam, kapıları şöyle açalım. Tamam, kapılar açık kalsın yeter. Onlar onları beslesin. Ay, ay. Bunları ben tavuklarda kullanayım. Tavuklar nasıl bir yem yiyor ya? Daha iki tane döktüm buraya. Hay bak, tavukların ve domuzların kesinlikle yem yeme alışkanlığı değişmiş yani şey. Adetli bir...
Ya aslında ağırda F P S düşürmese çok iyi olacak da.
Evet, orada düşürüyor değil mi yine? Büyük tavuk var aracım. Büyük tavuğu sen de al bir tanesini. İstersen de şunu siyah arabaya koyalım ya. Bunları satalım yarın veya sosis yaparız artık ne yapacaksak. Başka büyük var mı burada? Sosisi kurutacak mıydık ya?
Yok, o kurumuşuz abi.
Kurumuş, tamam. İçeride de var bir tane, onun yanına koydum bunu. Tamam, buradaki her şey oluyor, gelişiyor.
Abi civcivlere şurayı yapabiliriz.
Arkadaşlar bu anlamadım.
Civcivlere şurada eski yer var ya. Buranın içine şöyle ortadan tahta bölme bölüp buraya koyabiliriz civcivleri. Şöyle şuradan bir tahta böl tahtalarla bölüp.
Burası belki tahta koydurmayabilir içeriye ya. Ama şu kümesin yanına olmadı küçük bir tane yaparız. Yani o kümesten çıkanları oraya, buradan çıkanları buraya koyarız. Tam buraya bir bölge yapabilirsek.
Hah, iyi uyuyormuş ya, öldüler zannettim.
<laughs> Ölseler de sıkıntı yok ya. Onların etini çıkartır şey yaparız. Sadece etleri taşımak sıkıntı olur. Tamam o zaman e, bu bölümlük bu kadar diye. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.